Değerli dostlar, selamlar. Biliyorsunuz mecliste e, bütçe görüşmeleri devam ediyor Plan Bütçe Komisyonu'nda. Sırayla bakanlıkların bütçeleri görüşülüyor. Dün maalesef sanki işte ülkeye, meclise, halka bir gövde gösterisi yapar gibi Tarım Bakanlığı tam da hani e, hakkında birçok iddia bulunan Et ve Süt Kurumu Başkanlığı meclisteki komisyon toplantısına getirmiş. Yani kendisinin ya et fiyatının bu kadar yüksek olduğu, sürekli Türkiye'nin et ithalatı ettiği ve kendisinin de yurt dışında bir et satan şirkete ortak olduğu ortaya çıkan Et ve Süt Kurumu Başkanlığı bir de bu tartışmalardan sonra meclise getirmiş komisyonda. Maalesef böyle de bir durum yaşandı dün. Bu tabii hareket çok büyük tepki topladı. Ya özellikle sanki işte bir gövde gösterisi şeklinde e, siz ne derseniz deyin biz bildiğimizi okuruz tarzında e, halka karşı bir gövde gösterisi, başka ne olacak? Hepinize saygılar sunuyorum.